Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında enteresan görüşmeler yaşanıyor. Avrupa Birliği uzun zaman sonra ilk kez Türkiye'nin kapısında yorumunu yapabiliriz. Rusya-Ukrayna savaşı bildiğiniz üzere ABD Başkanı Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasıyla beraber başka bir boyuta evrildi. Trump Zelenski'yi ayağına çağırarak Washington'da adeta fırçaladı, ağzına geleni saydı ve Ukrayna'ya yapılan tüm destekleri durdurduğunu açıkladı. Bunun ardından Avrupa Birliği'nin adeta etekleri tutuştu ve gelinen noktada Türkiye'nin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Nitekim Avrupa Birliği'nin üst düzey yöneticileri, bunlardan birincisi Ursula von der Leyen ve İngiltere Başbakanı yapmış oldukları online toplantıda şunu söylediler. Dediler ki Türkiye'yi önemsiyoruz, bizim için önemli bir müttefik dediler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu online toplantıda şunları söyledi. Avrupa'nın güvenliği Türkiye'den geçer dedi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelikteki kararlılığını koruduğunu ve bu kararlılığa uygun bir şekilde Avrupa Birliği'nden artık yapıcı bir adım atılmasını beklediklerini ifade etti. Kıymetli izleyicilerimiz, tüm bu gelişmeler yaşanırken Fransa Cumhurbaşkanı Macron'dan bir son dakika açıklaması geldi ve Macron şunu söyledi. Rusya-Ukrayna savaşında Amerika Birleşik Devletleri'nin politikasını benimsiyoruz dedi. Bu ne demek? Ukrayna'yı sattı demek. Avrupa Birliği'ni de sattı demek. Macron şu anda Almanya'dan boşalan Avrupa Birliği liderliğine soyunmuş vaziyette. Almanya iç karışıklığını yaşarken, siyasi olarak iç karışıklığı yaşarken, daha hükümet kurulmamışken görüyoruz ki Fransa Cumhurbaşkanı Macron Avrupa Birliği'nin babası benim diyor. Ve işin enteresan boyutu da şu. Bugüne kadar Rusya'ya karşı Ukrayna'yı sürekli savunan, destek veren ülkelerden bir tanesi Fransa. En başta Almanya, daha sonra Fransa geliyor. Bu durum Avrupa'ya güvenilmeyeceğini, Amerika'ya zaten hiç güvenilmez. Avrupa'nın artık çaresiz kaldığını, doğru düzgün bir savunma mekanizmasının olmadığını bize gösteriyor. Avrupa'nın korkusu Rusya korkusu. Yani bunların umurlarında Ukraynalılar falan değil.
Rusya'dan kendi toprakları için korkuyorlar. O kadar korkaklar ki 500 milyon nüfus var Avrupa Birliği'nde. Hiçbir şekilde Rusya'ya karşı ne dayanacak bir orduları, ne silahları, ne de askeri teknolojileri var. Hepsi sırtını Amerika Birleşik Devletleri'ne bugüne kadar yaslamıştı. Ama Amerika'da çok planlı bir şekilde bu ülkelerin, Avrupa Birliği ülkelerinin kendi ordularını kurmasına müsaade etmedi. Bakın 2 yıl önce Avrupa'da şu konuşuldu. Avrupa ordusu kuralım dediler. Amerika hemen itiraz etti. Dedi ki ben sizi korurum, ne gerek var dedi. Aslında bugünleri görerek planlanmış bir olay bu. Avrupa devletleri içerisinde bir tanesi bile çıkıp şunu söyleyemedi. Biz Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusuna ihtiyaç duymuyoruz. Kendi ordumuzu kurmalıyız diyemediler çünkü korktular. Değerli izleyicilerimiz, 1945'ten bugüne kadar Amerikan askerleri Almanya topraklarında. Bugün 52 bin Amerikan askeri sadece Almanya'da. Trump şunu söylüyor. Ben sizi koruyorum, bedelini ödeyeceksiniz. Parayı vereceksiniz diyor. Ukrayna'nın şu anda gelmiş olduğu nokta şu. Ruslar Trump'ın gelmesiyle beraber ve desteğini Ukrayna'dan çekmesiyle beraber şu anda şiddetli saldırılara başladılar. Amerika istihbarat da vermiyor şu anda Ukraynalılara. Şimdi bu Zelenski hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Ardından Türkiye konusuna geleceğim. Bakın. Zelenski denilen bu tiyatrocu ülkesini büyük bir bataklığın içerisine sürükledi. Bundan 1,5 yıl önce İstanbul'da barış görüşmeleri yapılırken İngiltere Başbakanı, o dönemki Başbakan Boris Johnson dedi ki kalk dedi o masadan. Kaldırdılar bu Zelenski'yi ve barış orada gerçekleşmedi. Üstelik son noktaya gelmişlerdi. Ve ardından bu Zelenski İngiltere başta olmak üzere Avrupa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin kayığına bindi. Kimin kayığına binerse onun türküsünü söylüyor bu adam. Ülke topraklarının %20'sini şu gün itibariyle kaybetmiş vaziyette. Yüz binlerce Ukraynalı öldü. Biz Rusya haklı demiyoruz. Başka bir şey anlatıyoruz. Başarısız siyasetçilerin, başarısız devlet başkanlarının ülkeleri getirmiş olduğu noktayı anlatmaya çalışıyorum ben size. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri Zelenski'yi tokatlamaya başladı. İndirecekler. Çok sürmez. Zelenski'nin artık eceli yakındır. Öyle ya da böyle o koltuktan indirecekler bunu.
Siz Batı'ya güvenip, İngiltere'ye güvenip, Avrupa Birliği'ne güvenip savaşa girerseniz ya da savaşı uzatırsanız netice hiçbir zaman sizin lehinize olmaz. Bak Trump geldi koltuğa oturdu. Amerika'nın bütün politikalarını değiştirdi ve Zelenski'yi Washington'a ayağına çağırarak, Beyaz Saray'a çağırarak tokatladı. Onun için Batı'nın ipiyle kuyuya inilmez. Şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan dedi ki biz Avrupa Birliği'ne tam üye olmak için aynı kararlılıktayız dedi. Avrupa Birliği'nin güvenliğine destek olmak istiyoruz dedi. Arkadaşlar, 60 yılı aşkın süredir biz Avrupa Birliği'nin kapısında bekleyen bir ülkeyiz. Hangi ülke 60 yıl boyunca bu birliğe girebilmek için kapısında bekletildi? Ermenistan'la bile, bakın Ermenistan'la bile Avrupa Birliği'ne üyelik görüşmeleri başlıyor. Türkiye bu birliğe alınmayacak, girmeyecek. Bizim tek derdimiz şu. Bakın Türkiye olarak. Sayın Erdoğan da biliyor bunu. Biz vize serbestliğini almamız gerekiyor Avrupa Birliği ülkelerinden. Neden? En önemli faktör ekonomi. Vizeler kaldırıldığında Türk girişimciler, Türk insanı Avrupa'nın ticaretini ciddi anlamda ele alacaktır. Yaşlanmış, köhnemiş bir Avrupa var. Evet değerli izleyicilerimiz. Bunun yolu da benim hep anlattığım bir strateji var. Kısaca onu söyleyeceğim. Bakın. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon göçmen var. Türkiye'de bu göçmenlerin %95'i zaten Avrupa'ya gelmek istiyor. Ben Türkiye olarak bu işin bir strateji olduğuna inanıyorum ve Avrupa Birliği'nden vize serbestliği almanın da tek yolunun bu göçmenler olduğuna inanıyorum. Ne yapacağız? Kapıları açacağız. Nasıl giderseler gitsinler bu göçmenler. Bırakacaksın. Bırak askerini çek. Sınırlarda kimse Türkiye'ye girmesin ama çıksınlar. Bir günde 100 bin göçmenin siz Yunanistan'a girdiğini düşünün bakalım. Avrupa Birliği falan kalmaz. O zaman kapıya gelir derler ki tamam biz size vize serbestliği veriyoruz. Şu kapıları bir kapatın derler. Onun dışında Türkiye ağzıyla kuş tutsa da bu güvenilmez batıya hiçbir şekilde yaranamaz. Yaranmaya ihtiyacımız yok ama bu iş bir satranç oyunu. Al gülüm, ver gülüm. Bu kadar basit. Avrupa ülkelerinin tamamı Bu ülkelerden hiçbir tanesinin askeri gücü Türkiye kadar yok. Tamamından bahsediyorum. Trump ağzına geleni sayıyor. Bir tanesi çıkıp şunu söyleyemiyor. Ey Amerika, sen kimsin de 10.000 kilometre öteden bize talimat veriyorsun diyemiyor. Diyemezler. Göbekten bağlılar. Türkiye artık bunu biliyor, görüyor. Oyunu kuralına göre de oynuyor. En temel faktör savunma sanayi. Savunma sanayinde güçlüysen, güçlü silahların varsa, güçlü bir askerin varsa masada varsın. Bu toplantıda, son yapılan bu toplantıda Türkiye'nin olma gerekçesi bu zaten. Yoksa kim Türkiye'nin kapısını çalacak? Kim ne yapacak? Hele hele bu Batı işi yoksa seninle hayatta kapısının önünden geçirmez. Onun için diyoruz ki Türkiye'nin özellikle savunma sanayisinde daha da güçlenmesi lazım. Bakalım daha neler göreceğiz. Bugün Türkiye'nin en gözde kentlerinden bir tanesi olan İstanbul'un Beylikdüzü ilçesindeyiz. Deniz manzaralı 4 tane sıfır villayı sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik çok özel bir fiyattan House Point farkıyla ekranlarınıza getireceğim. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, bu muhteşem villalardan birine, müstakil villalardan birine sahip olmak istiyorsanız bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde lütfen takip edin. Evet, villaya girdiğinizde sağ tarafınızda büyük bir salon var ve üst katlara ya da aşağıya inmek isterseniz, nitekim aşağısı villanın altı kapalı otopark. Her villada asansör bulunuyor. Siz ister üst kata isterseniz de aşağıya inebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Bana göre bu villaların en güzel yeri evinizden çıkıyorsunuz, havuzunuza giriyorsunuz. 4 villanın kendine özel 4 tane havuzu var. Evet, size aynı zamanda bir tatil hayatında yaşam sunan villalar, akıllı villalar bunlar. Hal böyle olunca siz de sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte burada güzel zaman geçirebilirsiniz. Yan yana 4 tane villada siz istediğiniz yaşamı sürebilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte bu villalara sahip olabilirsiniz. Girişte bu büyük salondan sonra geldiğimiz bu koridorda bir banyo var. Bunun yanı sıra şimdi giriş katındaki mutfağı ben size gösteriyorum.
Daha sıfır bir villa. Hiç kullanılmadı gördüğünüz gibi. Tamamlanacak olan ufak tefek şeyleri var. Bunların hepsi tamamlanacak. Siz aldığınızda anahtar teslimi verilecek. Gördüğünüz bu alan giriş katındaki mutfak. Çünkü üst katlarda da mutfaklar mevcut. Tüm kullanılan değerli izleyicilerimiz dolaplar birinci sınıf malzemeden üretilmiş vaziyette ve hepsi gerçekten kalite olarak da kendisini gösteriyor. Kullanılacak olan evyeler, bunun yanı sıra ankastreler vesaire hepsi dünya markası, en iyi markalar. Yine aynı şekilde bu mutfaktan da arzu ederseniz bahçenize de çıkabilirsiniz. Burada da bir kapı var. Giriş katındaki mutfaktan sonra şimdi size bu villamızın üst katlarını göstereceğim. Ardından da aşağıya otoparka, kapalı otoparka ineceğiz. Evet, villamızın şimdi birinci katındayız. Değerli izleyicilerimiz, hem sağ tarafımda hem de sol tarafımda odalar var. Aynı zamanda bir giyinme dolaplarının olduğu bir alan var ve bunun yanı sıra banyo, tuvalet de mevcut. Gelin beraber birinci kata bakalım. Birinci kattaki yatak odasına, büyük master yatak odası diyebileceğimiz bu odaya geldik. Hemen sol tarafımızda banyosu, tuvaleti ve bunun yanı sıra giyinme odası da mevcut. Değerli izleyicilerimiz, şık dolaplardan burası yapılmış vaziyette ve şunun da altını çizelim. Bütün odalar çok ferah, banyo, tuvalet çok ferah ve geniş. Bakın daireler sıfır olduğu için kapılar da şu anda hala bu naylonlarla kaplı, bunu da söylememizde fayda var. Alan kişi ilk kez oturacak ve her şeyi dört dörtlük bir şekilde kendisine temizlenmiş halde teslim edilecek. Villamızın en üst katındayız. Burası da gerçekten muhteşem. Hemen bulunduğumuz alan çok büyük bir alan ve terasa çıkıyor aynı zamanda. Öncelikle terası sizlere göstermek istiyorum. Muhteşem deniz manzarası var. Bunu da şimdi ekranda izliyorsunuz. Gerçekten Marmara Denizi'ne hakim bir nokta, muhteşem bir nokta. Terastan şimdi bu en üst kattaki diğer odalarımıza geçiyoruz. Bakalım en üst katında villamızın başka neler var?
En üst katımızda yine sağda asansörümüz var. Solda da burada büyük bir banyo, tuvalet mevcut. Bana göre çocuklar burayı çok sevecek. Aynı zamanda aydınlık, ferah bir oda. Evet, -1'e geldik. Otopark katı. Sadece otoparka çıkış yok değerli izleyicilerimiz. Bakın burada villamızın bir hamamı var. Az önce de ifade ettiğim gibi ufak tefek eksiklikleri var, bitmek üzere. Ancak şimdiden bu fırsat fiyatlı villayı sizlere tanıtmak, göstermek istedim. Evet, şimdi de villamızın saunasına bakalım. Gördüğünüz gibi en az 6 kişilik büyük, geniş bir sauna mevcut. Saunamızdan çıktıktan sonra değerli izleyicilerimiz hemen yanında ise büyük bir banyo var. Hemen bu banyoyu da sizlere göstermek istiyorum. Hamam, sauna, banyo bitti mi? Hayır. Burada da otoparka çıkmadan önce büyük, geniş, ferah bir alan var. Fazla eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok geniş, ferah bir alan. Şimdi sırada otopark var. Villanıza kapalı otoparktan giriyorsunuz. Şimdi de otoparka geçelim. Otoparkımıza çıktık. Değerli izleyicilerimiz, çok geniş, ferah bir otopark. Buraya herhalde 7-8 tane aracınızı çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Şunu da altını çizelim değerli izleyicilerimiz, yerler birinci sınıf epoksi. Evet, toz, toprak vesaire zaten olması mümkün değil. Her şey birinci sınıf malzemeden yapılmış. Yapan mimarlar, mühendisler hiçbir şeyden kaçmamış. Bunu da altını çizmemizde fayda var. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Villalarımızı gördünüz, izlediniz. Umarım beğendiniz. Tabii en çok sorulan soru şu: ne kadar? Değerli izleyicilerimiz, bu villalarımız, 4 tane villamız var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Fiyatına gelince de 46 milyon lira. HOUSE POINT ile bunun için iletişime geçmeniz, ekranın altındaki telefon numarasıyla dünyanın her yerinden iletişime geçmeniz yeterli. Dünyanın neresinde olursanız olun bu villalara sahip olabilirsiniz ve tapunuzu hemen alabilirsiniz. Şimdiden herkesin hayalinde olan, gönlünde olan olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.